otuz yıl önce Zübeyde Ana'ya şiir yazdı. Yazdığı o şiirle en büyük hayali gerçekleşti. Nezihat Karamemiş'in yıllar öncesinde, e, yıllar öncesine uzanan hikayesini getiriyoruz ekranlarınıza. seksen yedi yaşındaki Nezihat teyze otuz yıl önce yazdığı şiirle bir yarışmaya katıldı. Nezihat teyze yarışmayla e, en büyük hayalini gerçekleştirerek bu anneler gününün Zübeyde Ana'nın yanında geçirecek.
Hayalim Anneler Günü'nde Zübeyde Hanım'ın başları olarak başında bulunmak istiyordum.
Nezihat Karamemiş, seksen yedi yaşında, Cumhuriyet kadını.
Efendim, Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Atatürk benim için bir çağlaş, çağdaşlık. İçimde aşk, ışık.
otuz yıl önce Zübeyde Ana'ya yazdığı şiirle en büyük hayalini gerçekleştirdi.
Nezahat teyzeciğim, otuz yıl önce bir şiir yazdın e, Zübeyde Ana'ya. Nedir o şiir? Bize okur musun?
Atamızın annesi Zübeyde Hanım'a sevgilerimle. Ana en güzel isim, bir toprak gibi, bir vatan gibi, bir şiir gibi, bir su gibi, bir nur gibi, bir can gibi, o daima önde bir bayrak gibi.
Nezihat teyze, Karşıyaka Belediyesi'nin ilkokul, ortaokul ve lise arasında düzenlediği yarışmaya engel tanımayarak ben öğrenci değilim ama diye başlayan satırlarla katıldı.
Karşıyaka Belediyesi Anaya Mektuplar diye bir yarışma düzenliyor. Ama zannediyorum bu yarışma ilkokul, ortaokul ve liseler arası. Ve siz de bu yarışmaya katıldınız. Nasıl oldu bu?
Evet. Ben gazetede yazısını okudum. Yalnız çocukları davet ediyorlardı şiir yazsınlar diye. O zaman aklıma geldi, ben bunu kaç sene evvel yazmıştım.
Önce Zübeyde Ana'ya duygularını kaleme aldı. Ardından yıllar önce yazdığı şiiri mektubunun yanına iliştirip Karşıyaka Belediyesi'ne gönderiyor. O notta yıllardır her anneler gününde Zübeyde Ana'yı ziyaret etmek isterdim. seksen yedi yaşında bir cumhuriyet kadınıyım. Umarım bir gün olur yazıyordu.
Ben söyledim, kızıma yazdırdım ellerim titrediği için.
Karşıyaka Belediyesi ise bu çağrıya sessiz kalmayarak Nezihat teyzeyi İzmir'e davet etti. Nezihat teyze bu pazar Zübeyde Ana Anıtı'nda düzenlenecek Anneler Günü töreninde onur konuğu olacak.
Tam bir Atatürkçü kadın olarak bütün anneleri oraya davet ediyorum.
Nezihat teyzenin Atatürk ve Zübeyde Hanım'a yönelik hakaretlere de bir çift sözü var.
Utanç duyuyorum böyle bir şey düşüncede olanlar için. Yazıklar olsun diyorum.